Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Acıyla, endişeyle, değişik duygularla okudum bu hikayeyi. Üzüldüm. Ama insan bir şey yapamıyor bu tür durumlarda. Kısa bir hikaye ama gerçekten de o kısa hayatında çok fazla şey yaşamış. İlginç. Şaşırdım böyle olduğuna ama dikkatli olmamız gereken noktalar var. Her evli insanın dikkat etmesi gereken şeyler var. Hem kadınlar için hem de erkekler için. Hadi hikayeye geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz inşallah. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba Yunus Bey. Direkt hikayeme başlayacağım. 24 yaşıma kadar hiç sevgilim olmamıştı. Annemi kaybettikten sonra abimin de evlenmesiyle kendimi boşlukta hissedip ilk tanıştığım kadınla evlendim. Severek evlenmiştik. Onun da benden önce hiç sevgilisi olmamıştı. En azından öyle söylemişti bana. Evliliğimizin ilk yılı her şey yolunda gidiyordu. Hayal ettiğim gibi bir evlilik olmasa da yine de mutluydum. Titiz bir kadın değildi. Ev ve yemek işlerini hep ben yapardım. Genellikle et, tavuk, köfte gibi hazırlaması kolay şeyler yerdik. Mecbur olmadığı halde çalıştığı için bu durumu sorun etmiyordum. Bir yıl bu şekilde devam ettikten sonra eşim hamile kaldı. İkimiz de çalıştığımız ve düğün borçlarımız devam ettiği için ilk önce çocuğumuzu aldırmayı düşündük. Çünkü bırakabileceğimiz kimsemiz yoktu. Benim annem, onun da babası evlenmeden önce vefat etmişti. Annesi de ilçede kalıyordu. Ama aldırmadık çocuğumuzu. Durum böyle olunca eşimin doğum izni bittikten sonra çok sevdiğim işimi bırakarak gece işine geçtim. Sabah eşimle birlikte uyanıp o işten gelene kadar çocuğuma bakıp o işten geldikten sonra da gece işine gidiyordum. Sabah işten çıktıktan sonra tekrar eve yetişip onu işe uğurlayıp akşam o gelene kadar yine çocuğuma bakıp evin temizlik işlerini yapıp o gelene kadar yemeği hazırlıyordum. 40 saatte bir sadece 8 saat uyuyabiliyordum. 1,5 yıl bu şekilde devam ettik. Ama bu süre içinde bazı şeyler değişmişti. Benim o fedakarlık yapmama rağmen eşim benimle ilgilenmiyor, cinsel birliktelik istemiyor, sebebini sorduğumda da beni geçiştiriyordu.
Bir sorun varsa hastaneye gidebileceğimizi söylüyor. Bu konuyla alakalı hadisi şeriflerle onu ikna etmeye çalışıyordum ama ikna olmuyordu. Bir süre bu şekilde devam ettikten sonra sosyal medyada kendimden 6 yaş küçük bir kızla tanıştım. Başlarda arkadaştık. Evli olduğumu söylememiştim. Ama aradan bir ay geçtikten sonra gitgide ısınmaya başlayınca gerçeği söylemem gerektiğini düşündüm ve evli olduğumu söyledim. İlk başlarda inanmadı. Çünkü hiç evli gibi değildim. Geceleri bile mesajlaşıp konuşabiliyorduk. Çünkü artık eşimle aynı odada bile uyumuyorduk. Başlarda inanmasa da evlilik cüzdanının resmini gönderince inandı ve artık yazmadı. Ben de durumu anlayışla karşıladım. Bir daha rahatsız etmedim kendisini. Bana çok alıştığını, unutamadığını söyledi. Tekrar konuşmaya devam ettik. Başka bir şehirde üniversite 2. sınıfta okuyordu. Aynı memleketten değildik zaten. 3 ay kadar sonra da Real'de görüşmeye başladık. Artık tamamen sevgili olmuştuk. Eşimle durumumuzu biliyordu. Aynı odada kalmadığımızı ve oğlumun biraz daha büyüyünce onunla boşanmak istediğimi söylemiştim. Bu süre içinde eşim olmadık şeyler için kavga çıkarıyor ve benden boşanmak istediğini söylüyordu. Ona da oğlumuzun biraz daha büyümesi gerektiğini söylüyordum. Sevgilimin beni görmek için geleceğini söylediği bir gün eşim de annesinin yanına gitmek istediğini söyledi. Ve ertesi gün ikisinin de gidişi ve gelişi öyle bir zamana denk geldi ki eşimi uğurlarken otobüsün kalkmasıyla sevgilimin bindiği otobüsün perona gelmesi bir oldu. O an kendimi çok kötü hissetmiştim. Sevgilimle görüşüyor ama asla cinsel bir münasebette bulunmuyorduk. Bir yıl daha bu durumlar bu şekilde devam etti. Bir gün geç saatlerde eşim kendisine kahve yapacağını, benim içip içmeyeceğimi sordu. Ben de içebileceğimi söyledim. Kahvelerimizi hazırladı ve o bir koltukta, ben başka bir koltukta kahvelerimizi içmeye başladık. Kahvemi içerken telefonumun resim çekerken çıkardığı sesi duydum. Ama pek oralı olmadım. Daha sonra kahve falına baktırmak için bir uygulamaya resim yüklemiş. Falın sonucunu bekliyordu. Ben de atmak istediğimi söyledim. Ve o gece eşimin telefonunu evliliğimiz boyunca ilk defa almıştım. O güne kadar telefonuna bir kez olsun bakmışlığım yoktu. O konularda kendisine çok güvenirdim. Uygulamaya kendi kahve bardağımın resimlerini yükledikten sonra WhatsApp uygulamasına girdim. Bilinmeyen diye kayıtlı bir konuşma vardı. Fakat konuşmada sadece kitabın arkasına çizdiği bir kalp ve kalbin içinde yazılı unutulmayacaksın yazısını gördüm. O esnada eşim lavabodan gelmişti. Bu kişinin kim olduğunu sordum. Bir kız arkadaşının olduğunu söyledi. İsmini neden böyle kaydettin diye sordum. Bana o da beni o şekilde kaydetmiş, ben de gıcıklık olsun diye öyle kaydettim dedi. Ama içime bir kurt düştü. Numarayı aldım ve kimmiş bu arkadaş bir bakalım dedim. Numarayı aradım ama açan olmadı. Daha sonra lavaboya girdim. O esnada numara beni aradı. Telefonu açtım. Bir erkek sesi geldi.
Yutkundum ve lavaboda olduğum için konuşamadım. Çıkıp elimi yüzümü yıkadım ve numarayı tekrar aradım. Yine bir erkek açtı telefonu. Ve ben hiçbir şey demeden bu eşimin numarası, onu aramışsınız, kimsiniz dedi. Ben de kusura bakmayın, eşinizin numarasıysa sorun yok dedim. Telefonu kapattım. Sonradan kendi kendime düşündüm. Gecenin bir yarısı bu adam bana neden kızmadı? Neden sen kimsin kardeşim? Neden arıyorsun eşimi demedi diye. Düşündüm durdum sonra. Sonra kendi kendime yarın farklı bir numaradan arar, sesini dinlerim. Bakalım telefonu adam mı açacak, kadın mı açacak diye düşündüm. O sırada eşim özür dilerim seni böyle şüphelendirdiğim için deyip uzun bir aradan sonra beni ilk defa öpüp odasına gitti. O an hiçbir şey düşünememiştim. İçimde sadece bir pişmanlık hissi oluşmuştu. Bu şekilde uyuduktan sonra ertesi gün aklıma geldi ve numarayı farklı bir telefondan aradım. Aradığınız numara kullanılmamaktadır diye bir anons geldi. Arayarak durumu eşime sordum. Bana telefonda bağırarak eşi sen arayınca kızmış, numarasını iptal ettirmiş. En iyi kız arkadaşımı senin yüzünden kaybettim deyip telefonu yüzüme kapattı. Ve ben bir kez daha pişman olup çok üzülmüştüm. Ama yine de içimde bir şüphe vardı. Numarayı özel bir telefon şirketinde çalışan abime verip kimin adına kayıtlı olduğunu öğrenmesini istedim. Durumu anlattım. Abim saçmaladığımı ve eşimin öyle bir şey yapmayacağını söyleyip içimi rahatlatmaya çalıştı. Ve başarılı da olmuş, konuyu kapatmıştım. Aradan 2 gün geçmişti. İkindi vakitlerinde abim arayarak izne memlekete gelen erkek kardeşimin yarın tekrar gideceğini söyleyerek akşam arkadaşlarla toplanıp dışarıda yemek yiyeceğimizi, gelip gelemeyeceğimi sordu. Ben de iş çıkışı gelebileceğimi söyledim. Ve akşam arkadaşlarla toplanarak yemeğe gittik. O gün evlendiğim günden beri dışarıda eşim olmadan yediğim tek yemekti. Evden işe, işten eve bir hayatım vardı. Sevgilimle 2-3 ayda bir yanıma geldiği zamanlar akşam saatlerine kadar görüşüyor. Akşam olduğunda o misafir olarak öğrenci yurdunda kalıyor. Ben tekrar evime gidiyordum. Onun yaşadığı şehre de hiç gitmemiştim. Sürekli o geliyordu. İlk defa gece geç bir saate kadar erkek arkadaşlarımızla takılıp eve geç gittim. Kapıyı her zaman olduğu gibi kendi anahtarımla açtım. Oturma odasına girdiğimde oğlumu yarı çıplak ve altını batırmış olarak yattığım koltukta uzanırken gördüm. Geceleri bazen ben uyurken yanıma gelir, birlikte uyurduk. Yine öyle bir şey olduğunu düşündüm. Yatak odasına eşime bakmak için girdim, eşimi göremedim. Balkon, salon derken eşimi hiçbir yerde bulamamıştım. Son olarak mutfağa girdim, lambayı açtım ve açtığım anda eşimi doğalgaz borusunda asılı halde buldum.
Elim kolum düğümlenmiş gibiydi. Ne yapacağımı bilemedim. Sanki tüm ruhum, etim kemiğim, kaslarım bedenimden çıkmış gibi güçsüzleşmiş, yere yığılmak üzereydim. Son bir adım atarak tezgahın üzerinde bulunan bıçağı aldım, ipi kestim. Öyle güçsüz bir haldeydim ki ipi kesmemle eşimin yere yığılması bir oldu. Çoktan ölmüş olduğunu anladım. Güç bela abimi arayarak onun kendini astığını söyledim. Abim telefonda beni sakinleştirmeye çalışarak hemen geleceğini söyledi. Telefonu kapatıp sevgilimi aradım. O da bir şok yaşayarak bayıldı. En son arkadaşlarının sesini duydum ve telefon kapandı. Daha sonra abim, eşi ve babam eve geldiler. Oğluma da bir şey yaptığını düşünmüştüm. Onlar gelene kadar korkudan oğlumun yanına gidemedim. Ve ilk geldiklerinde hemen ona bakmalarını söyledim. Yengem kucağında onu dışarı çıkardı. Sağlıklı olduğunu görünce bir nebze de olsa rahatlamıştım. Sonrasında ambulans, savcı, polis ve normal prosedürler. Babamın evinde kalıyor, odadan çıkmıyor. Taziyeye gelen hiç kimsenin yüzüne bakamıyordum. Acaba sevgilimin olduğunu mu öğrendi? O yüzden mi intihar etti diye düşünmekten edemiyordum. Dünyanın bütün yükü omuzlarıma binmişti sanki. Annemin cenazesine bile gelmeyen küs olduğumuz amcamın büyük kızı yanıma gelerek cenazeye gitmeyecek misin dedi. Gidemeyeceğimi, gitsem de annesine, dayısına ne diyeceğimi bilemediğimi söyledim. Aradan 2 hafta geçmiş, taziyeler bitmiyor, İçimdeki pişmanlık hissi daha da büyüyor ve ben hala yataktan çıkamıyordum. Büyük kuzenim babamı, abimi, halamı da yanıma alarak tekrar odama geldiler. Bana cenazeye gitmediğin gün seni içten içe ayıplamıştım. Ama senin bildiğin bir şey mi var dedi. Hayır abla, ne gibi bir şey dedim. Konuya girdi. Eşin seni aldatıyormuş. Ve sen aldattığı adamı yakalamışsın, doğru mu dedi. Hayır abla, öyle bir şey yok dedim. Benim o kişinin numarasını bulduğumu ve yakalandığını anlayınca numarasını, sosyal medyasını kapattığını söyleyince benim jeton düştü. Evet, bir numara bulmuştum WhatsApp hesabında. Hatta abime vermiştim numarayı sorgulaması için. Ama konu o gün kapanmıştı dedim. Kuzenim olayı bir kız arkadaşına anlatmış. O başka bir kız arkadaşına anlatırken adı neydi, kimdi, nereliydi derken Allah tarafından olayın iç yüzü açığa çıkmış. 2 yıl önce kendinden 15 yaş büyük evli bir adamla tanışmış. Ve bu adam yaptıkları her şeyi çalıştığı yerdeki sekretere anlatıyormuş. Sekreter kadın olayın bütün iç yüzünü biliyormuş. Ama beni karıştırmayın diye yalvarmış resmen. Her hafta sonu adamın evine gidiyor, birlikte oluyorlarmış. 2 yıl öncesi benim sevgilimin bile olmadığı hadislerle eşimi birlikte olmak için ikna ettiğim zamana denk geliyordu.
Benim numarayı bulup o kişiyi aramamla adam korkmuş ve eşimi bırakıp numarasını, sosyal medyasını kapatmış. Bu duruma sinirlenen eşim adamın çalıştığı yeri basarak kendisini bırakamayacağını, bırakırsa intihar edeceğini söylemiş. Bu duruma üzülmem mi gerekiyordu, sevinmem mi bilemedim. Bu olayların sonunda sevgilimle cinsel birliktelik yaşamamış olsak da okulu bittikten sonra o da bırakmıştı beni. 3 yıl geçmesine rağmen halen acaba ben yanlış bir şey mi yaptım diye düşünmeden edemiyor ve nefretle karışık vicdan azabı çekiyorum. 3 yıldır kendi kendime keşke ben yapmasaydım. O zaman içimde sadece kadınlara karşı duyduğum nefret kalır. En azından kendimi sorumlu hissetmezdim diyorum. Çok geçmiş olsun. Benim burada aklıma ilk gelen şey o çocuğun babasının gerçekte kim olduğu. Yaşadığınız şeylere çok üzgünüm ama bunu da söylemek istemem. Aklıma gelen ilk şey önceki hikayelerden yola çıkarak böyle bir şey olma ihtimali. Bir DNA testi yaptırmanızda fayda var. Çocuğun gerçekten babası mısınız? Bence bir kontrol ettirin. Allah korusun. En azından aklınızda bir şüphe kalmaz. İşte etme bulma dünyası görüyoruz. Ne ekersek onu biçiyoruz bu hayatta. Burada amaç beyefendiyi yargılamak değil. Haddimize de düşmez. Evet, cinsel bir birliktelik yaşamamış ama eşini aldatmış. Eşi de onu aldatmış. Bu dünyada ne ekersek onu biçiyoruz. Yarına kalıyor, yanımıza kalmıyor hiçbir şey. Daha fazlasını misliyle yaşıyoruz bu hayatta. Bizim de imtihanımız bu. İmtihan dünyası. O yüzden dostlar, eğer ki eşimizi sevmiyorsak, buradaki gibi çocuk büyüsün o zaman ayrılalım diye düşünmeyin. Çocuk büyümesin efendim. Karını kocanı aldatacaksan o çocuk büyümesin. Sen ayrıl. Önüne bak, çocuk için tutma. Çünkü aldattıktan sonra daha büyük vicdan azapları kalıyor. Burada olduğu gibi. Adam mesela ne diyor? Keşke diyor ben en azından aldatmasaydım içim rahat olurdu diyor. Şimdi içi rahat değil bu yüzden. Ama aldattığı için ya ben niye aldattım diyor. En azından ben daha erdemli olurum diye bakıyor. En azından sadece içim rahat ederdi diyor. Böyle bakıyor olaya. O yüzden dostlar her zaman söylüyorum. Sevdiğiniz insanı bir gün sevmiyorsanız, eşiniz dahi olsa direkt boşanın. Aldatacaksanız bu tabii. Aldatmayacaksanız ona bir şey diyemem. Çünkü boşanmak aldatmaktan daha doğru bir davranıştır. Böyle şeylerde aman dostlar dikkatli olmakta fayda var. Adam fark etmemiş ilk başta, yarın ararım demiş. Sonra telefonu kapatmış.
Orada aslında biraz şüphelenmiş. Kadın zaten oradaki verdiği tepkiden belliydi. Hiç kocasını öpmeyen bir kadın sonra gidip kocasını öpüyor. Baskıyla, tepkiyle ölmüş gitmiş ama anlatıyorum ki başkaları yaşamasın, dikkatli olsun diye. Ne yapıyor? Kavgayla üste çıkmaya çalışıyor. Senin yüzünden arkadaşımı kaybettim bilmem ne. Orada dese ki bu adam tamam gel arkadaşına yüzleştir beni. Karısıyla kocasıyla yüzleştir. Numarasının da ona ait olduğuna dair göster. Abisi de belki yuvaları bozulmasın diye araştırdı, söylemedi, onu da bilmiyoruz. Numara belki ortaya çıksa numaradan da çıkacaktı. Belki abisi kapattı olayı. Bilemeyiz. Ama takdir ilahi işte oradan çıkmasa buradan çıkıyor. Verilmiş sadakası varmış beyefendinin. Ha öldüğü için bir şey demiyorum ama öleceğine gene en azından o kadın da boşanabilirdi. Ama nasıl bir ruh halinde olduğunu bilmiyoruz. Bazen insanlar işte farklı bir ruh hallerine bürünüp intihar edebiliyorlar. O yüzden aman ha dostlar, kafamızda bir soru işareti, sorunlar varsa uzmana danışalım. Olaylar büyüdükten sonra geri dönülmez bir noktaya doğru gidiyoruz. Allah korusun. Dikkatli olmakta, tedbirli olmakta fayda var. Ve yine her zaman söylediğim şey cinsel birliktelik. Ya bir insan eşiyle cinsel birliktelik yaşamıyorsa o evlilik zaten çatlamıştır. Şimdi bana katılmayacak olanlar vardır ama kardeşim o zaman niye evleniyorsun? Evliliğin temel kuramlarından bir tanesidir. Ya bununla ilgili mahkeme kararları var. Boşanmaya haklı sebeptir. Karın veya kocan cinsel olarak sana yaklaşmıyorsa boşanmak da haklı sebep olarak görülüyor. Bu adam diyor ki ben nereye mi gideyim o zaman? Ya da kadın diyor ki ben seni mi aldatayım? Böyle bakıyor sonra olaya. İnsan niye evleniyor? Eşiyle beraber bir şeyler yaşamak için. Yaşayamayınca gidiyor aldatıyor. Ya da bir süre sonra çatırdamaya başlıyor. Cinsel birliktelik olmasa ne olur? Aile parçalanır. Bu işin doğasında vardır. İnsanlar evlenir, birlikte olur. Eğer eşine karşı sevgi hissetmiyorsan, cinsel olarak yaklaşamıyorsan önce terapiye gidersin. Bak adam ne demiş? Doktora gidelim. Kadın kabul etmiyor. O zaman diyecek ki tamam boşanalım. Boşayacaksın. Eğer eşin seninle cinsel olarak yaklaşmıyorsa boşanacaksın. Kimse kusura bakmasın. Ya o zaman niye evlisin? Arkadaş olarak kal. Çocuğuna da sevgini göster. Karına da sevgini, kocana da sevgini göster. Ben kadın erkek herkes için eşit olarak söylüyorum. Ha iki taraf da cinsel birliktelik istemiyordur. Ona bir şey diyemem. Karşılıklı karar almışlardır. Biz cinsellik yaşamayalım artık demişlerdir. Ya da yaşlanmışlardır. O başka bir şey. Ama bir taraf istiyorsa bir taraf istemiyorsa isteyen taraf haklıdır. Gerekirse boşanabilir. Bu en doğal hakkıdır. Yasal olarak da böyle, etik ve ahlaki olarak da böyle. Eşiyle yaşamayıp da gidip başkasıyla mı yaşayacak? Sonra aldatınca niye aldattı oluyor? Aldatmaya haklı sebep olmaması lazım. O yüzden boşanır gider. Helalinden olacak birisiyle beraber olur. Eğri eğri, doğruya doğru.
Yani bu hassas bir nokta. Ama eşler arasında bir problem varsa da cinsel terapistler var. Oralara gidip bu sorunlar çözülebilir. Eşini seviyorsundur, cinsel olarak yaklaşmak istemiyorsundur. O zaman bir soru işareti, bir hastalık vardır. Normal değildir. Çünkü bir insan eşini sevip cinselliği istememesinin altında başka nedenler muhakkak vardır dostlar. Profesyonel destek almakta fayda var. Bunu da yeri gelmişken söylemiş olayım dedim. Konuya mükabil söylemek istedim. Söyleyeceklerim bu kadar. Beyefendiye geri kalan hayatında mutlu huzurlu günler diliyorum. Yolu bahtı açık olsun. İnşallah bundan sonra üzüntülü günler yaşamaz. Ve siz sevgili dostlar aşağıdaki like tuşuna basıp videoya yorum yaparsanız verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü izlerken beğeni atmadan, yorum atmadan çıkarsanız YouTube algoritması sizin bu videoyu beğenmediğinizi düşünür. O zaman videolarımızın izlenmesi düşüyor. İnanın böyle. Bir tane izlenmeyle bile izlenmeler düşüyor. Ama bir tane izlenmede siz beğeni ve yorum atarsanız bizi başkalarına da öneriyor. Belki 5 kişiye, belki 10 kişiye. Gösterimler bu şekilde oluşuyor dostlar. O yüzden yorum yazacak bir şey bulamazsanız iyi yayınlar yazın. Nereden izlediğinizi yazın. Avusturya'dan selamlar yazın mesela. Avusturya'da yaşıyorsanız tabii. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum dostlar. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımızda teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz. Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.